Sevgili arkadaşlar merhabalar. Bugünkü dersime hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar çeviriyle ilgili videolara bu tek kelimelerden oluşan cümleleri eklediğimde o kadar çok olumlu yorum ve o kadar çok olumlu mesaj geldi ki aslında hem mailden hem Instagram'dan. Bu yüzden ben de aslında hani evet doğru bir şey yapıyorum ve galiba gerçekten bu bir ihtiyaç şeklinde ve e, bence bir değişiklik de katmış oluruz bu cümlelerimize, uzun uzun cümlelerimizi yapmanın yanı sıra aslında biz e, hangi eklerle hangi yapıları birleştirdiğimizi anlamanın da başka bir güzel yolu anladığım kadarıyla. O yüzden ilginize çok teşekkür ediyorum ve ben de sizin için yine birkaç tane böyle e, kelime seçip, daha doğrusu bu kelimelerden oluşturulmuş bir e, cümle seçip, tek kelimeden oluşan bir cümle seçip e, bunlara bakmak istedim bu dersimde ve sizler için hemen bir numarayla boş, başlamak istiyorum. Arkadaşlar şimdi bu bir numaralı cümlede parantez içinde boşuna, iki numaralı cümlede de parantez içine yanlış iş, hata, gereksiz, e, gereksiz değil de daha doğrusu yapılmaması gereken bir durum olaraktan bir pişmanlık gibi anlamı olan modullarımız vardı bizim. Bakın işte burada aslında biz Türkçe'de aynı cümleyi yazmamıza rağmen biz bunu İngilizce'de boşuna bir iş mi yapmışız yoksa yanlış bir iş mi yapmışız çok rahatlıkla modula ayırabiliyoruz. Ve aynısı görünmesine rağmen biz hep ne diyoruz? Yani kontekste bakmadan, kontekste ait olan cümlenin yerini görmeden kesinlikle bu şu demektir diye söyleyemezsiniz. Dil böyle bir şey değil. İngilizce ve Türkçenin karşılaştırılması da hele hiç değil. O yüzden hemen bir numaralı cümleyle başlamak istiyorum. Arkadaşlar şimdi burada ütü kelimesinden ütületmek diye bir bakın yaptırtmak, ettirtmek, birisine yaptırmak, ettirmek dediğimiz benim ısrarla üzerinde hep önemli durduğum aktif, passive, causative yapısının önemli olduğunu söylediğim e, videolarımdan anımsayın ki bunlar bir ettirgen yapım eki. Yani yaptırmak, ettirmek dediğimizde bir işi birisine servis olarak, hizmet olarak, rica ederek, para vererek, iş buyurarak fark etmez yaptırıyorsunuz. İşte biz buna ettirgen diyoruz. O işi başkasının etmesini, başkasının yapmasını sağlıyorsunuz. Bu noktada benim ütü kelimesi ütülemek diye bir fiil olmuş. Arkasından ütületmek diye ettirgen olmuş. Ütületmemeliydik dediğimizde de ütületmek ve ütületmemek anlamında olumsuzluk ekiyle ve gereklilik ekiyle, hele bir de geçmiş zaman ve şahıs ekiyle buluşup Türkçenin muhteşemliğini bizim <laughs> gözlerimizin önüne sermiş.
Peki biz bunu İngilizce'de nasıl yapacağız? Bu kadar kelimenin, şu kadarcık bir kelimenin daha doğrusu bu kadar ekle upuzun bir cümle ürettiğini göreceğiz şimdi birlikte. Şimdi biz geçmiş zamana dair boşuna bir iş yapılmışlık durumu varsa hemen hatırlamamız gereken bir perfect modal'ımız vardı. Needn't have done. Şimdi biz needn't have done dediğimizde yapmamalıydık, boşu boşuna yapmışız. Bunu aktif olarak söyleyebiliriz. Yani diyebiliriz ki söylemek isterken biz o gömleği ütületmemeliydik. Boşu boşuna ütülettik. Hiç gerek yoktu anlamında. Önce bir aktifini kuralım. Diyelim ki şuraya alttan hatta yazalım, sonra silerek diğerlerini yaparız. We needn't have ironed that shirt. Şimdi böyle dediğimizde bu gömleği ütülememize gerek yoktu demektir. Aktif halde kurulmuş bu perfect modal'ı istersen bu manaya geçirmek için karşı tarafa, hani diyorum ya çeviri yapmaktan ziyade aslında siz söylenmesi gereken, söylemek istediğinizi aktarın. O yüzden bunun birinci yöntemi yakın anlamlı. Biz bu gömleği ütülememeliydik ya, boşu boşuna iş yaptık diye söyleyebiliriz. Tamam. O zaman ütületmemeliydik diyorsak, burada bir pozitiflik durumu söz konusuysa yapmamız gereken şey şu. Have something done, get something done. Hangisini isterseniz. Have something done'ı kullanarak biz buradan bir pozitif fiil yapmak istiyorsak we needn't have, şimdi ütülemek fiilini değil de ütületmek fiilinin pozitif halini koyacaksam, hani benim kuralım have something done ya, ben şimdi işte bunu çekimleyeceğim buna göre. We needn't have, birincisi her zaman zaten had. Yani çünkü üçüncü haline dönüyor. Yani have fiilini çekimliyorum. Arkasından the shirt, that shirt artık neyse o gömlek. Arkasından ironed. Görüyor musunuz? Bir, hatta bunu bile açık yazdığımızı düşünecek olursak. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz kelimeyle ifade edebildiğimiz perfect modal'da causative'i kullanarak ifade ettiğimiz cümleyi biz İngilizce, Türkçe'de sadece tek bir kelimeyle ifade edebiliyoruz. Bu noktada işte arkadaşlar sizin böyle bir cümleyi kurabilmeniz için Birden fazla cümle kurarak yapabilirsiniz. Diyebilirsiniz ki biz ütületmemeliydik. Perfect modal'ı biliyorsunuzdur mesela, bir tane yapıyı biliyorsunuzdur. Biz ütületmemeliydik ya, boşu boşuna yaptık yani bu işi. E, deyip arka arkaya işte gereksiz bir hamleydi, gereksiz bir çalışmaydı, gereksiz bir işti diye söyleyebilirsiniz. Birkaç cümleye mesela it was unnecessary dersiniz. It was in vain, boşunaydı dersiniz. Yani farklı farklı cümlelerle aslında karşınızdakine anlatırsınız. Ama hayır ben bu cümleyi kuracağım diyorsanız o zaman arkadaşlar perfect modal'lar ya da causative gibi bu e, ileri seviye, yani en azından orta üstü ve seviye olan konuları bilmek zorundasınız. Çünkü bizim şurada küçücük bir harfle yaptığımız ettirgen yapı İngilizce'de have something done yapısıyla yapılıyor. O yüzden bunu bilmeden ben zaten söylerim onlar anlarlar demeyin, anlamazlar. Çünkü kim ütülüyor? Ben mi ütülüyorum? Sadece ütületiyor musun? Başkası mı ütülüyor? Yani bunları karşınızdakinin anlamasını bekleyemezsiniz. Adam sizin o cümleyi, siz bu kelimeyi kullanmadığınız sürece anlıyor musunuz? Size böyle söylenmediği sürece birisi ben ütü yaptım deyince o adamın kendisinin ütü yaptığını zannediyorsunuz. Adamın halbuki A V M'ye götürüp de bir kuru temizlemecide bunu ütülettiğini söylemesini söylüyor belki. Yani bunu anlatmaya çalışıyor belki adam. Ama bunu biz T harfiyle anlıyoruz. Onlar da have something done yapısıyla anlıyor. Şimdi peki hocam biz bunu boşuna demek için böyle kullandıysak yanlış iş. Bakın yanlış iş yapılmaması gereken ama yapılmış. Olmamalıydı ama oldu. O zaman ne kullanıyoruz? Should ya da shouldn't have done. Olumsuz olduğu için de shouldn't have done kullanması gerekiyor buradaki cümlenin. Hemen bakalım şimdi. Needn't'ın yerine ben shouldn't'ı koyarsam ya biz bu gömleği ütületmemeliydik. Kötü olmuş, çok kötü olmuş. Yanlış iş olmuş. Yani boşunalık değil de yaptığımız şey bir hataydı manasında. Aynı şekilde ben bu cümleyi tamamen we shouldn't have had the shirt e, ironed şeklinde çok rahatlıkla yazabilirim ve manayı değiştirebilirim. O yüzden tek başına gördüğümüzde hmm, bu bu demektir diye sakın bakmayın. Önüne arkasına adamın söylemek istediği şeyi mutlaka görüyor olmanız lazım. Görmüyorsanız da siz söylemek istediğinizi zihninizde seçip ona göre needn't mı yoksa shouldn't mı olması gerektiğine karar vermelisiniz. Haydi bakalım. Ee, şimdi üç numaralı kelimemize de bakalım. Yani ben perfect modal'ların, e, causative'lerin her birinin ayrı ayrı önemli olduğuna inanıyorum. Fakat tabii bu cümleleri yaparken bunların hepsinin de bir araya gelebilen yapılar olduğunu, zaten tek bir yapı tek bir şekilde kullanılsa hiçbir karışıklık söz konusu olmaz, problem de yaşanmaz. Ama biz şu anda causative'le e, mesela modal'ları, işte tense'le causative'i, her şeyi birbiri içinde kullanabilmemiz için Dilin ana büyük yapı taşlarını bilmekte yarar olduğunu düşünüyorum. Haydi bakalım. Keşfedilmemişti. Şimdi bakınız. Keşfetmek fiilimiz bir kere. Fiilimizin discover olduğundan eminiz. Okay. Discover kelimesiyle ilgili keşfetmek köküne bakın. Bir tane ben keşfedilmek diye ne yapmışım? Güzel bir edilgen yapı eklemişim Türkçe'de. O zaman bir kere burası kesin verb üç olacak mı? Olacak. Arkadan da tense'e karar veriyorum ki ben başlayabileyim. Keşfedilmemişti. It olsun, bir yer olsun mesela. It'ten gidelim. Keşfedilmemişti. Mıştı, mişti ekini gördüğümde benim anlamam gereken şey past perfect. Bakın bunu hemen kafanızda, zihninizde bu kodlamayla yapıyor olmanız lazım. Keşfedilmemişti dediğinizde ben bakın ne yapıyorum? It hadn't, hatta olumlu olumsuz olduğu için böyle ayrı ayrı yazalım ki kelimeye bakalım. It hadn't been discovered. Hatta ve hatta biz ne yaparız mesela? Bakın henüz diyebiliriz. Ama benim illaki kurmak zorunda olduğum bir, iki, üç, dört, beş kelime. It hadn't been discovered. Bunun it, he, she, it olduğuna karar veriyorum. Keşfedilmemiştik deseydi we. Keşfedilmemiştiler deseydi they. Keşfedilmemiştim deseydim I. Yani biz burada bakın ben, sen, o, biz, siz, onlar, bizim şahıs eklerimizi biz hep en sona koyuyoruz. En sona koyduğumuz şahıs ekleri dolayısıyla bu işin kimin tarafından yapıldığını gördüğümüz için cümlemizin başına I, you, he, she gibi, yani ben, sen, o diye eklemek zorunda kalmıyoruz. Ekleyebiliyoruz ama eklemek zorunda değiliz. Bu işte bizim şahıs ekleri dolayısıyla anlayabildiğimiz şey. Ama siz İngilizceye discover deyip başlayamazsınız. Keşfedilmemiş olan şeyin ne olduğu, tekil, çoğul fark etmez. Bir özneye ihtiyacım var. It hadn't been. Bunun da past perfect olduğunu mıştı, mişti'den anlıyorum. Olumsuzluk eki olduğunu M A'dan anlıyorum. Pasif olduğunu bakın. Yani görebiliyorsunuz umarım. Şöyle yapalım. Pasif olduğunu şuradan anlıyorum. Keşfedilmekle. Keşfedilmemek dediğimizde olumsuzluk eki olduğunu anlıyorum. Mişti dediğimizde de bakın past perfect olduğunu anlıyorum. İşte bunun pasif olmasını sağlayan şey verb üç. Olumsuzluk ekimiz zaten burada, tense'imiz de burada. Keşfetmek fiilinin sadece kendisine koyabildiğimiz, biz sondan eklemeli bir diliz. Bu ekleri arkaya arkaya arka arkaya koyarak discover kelimesinin bir cümle olmasını sağlıyoruz. Ama İngilizce'de bunu cümle yardımıyla yapıyoruz.
Evet, bence e, biraz daha aydınlandığınızı düşünüyorum. Ve inşallah e, yine böyle hem istekler hem de yararlı mesajlar geldikçe çekmeye devam edeceğim. Çünkü gerçekten bir e, anlamı olsun istiyorum. Yani çeviri videosu yaparken aslında ben sadece İngilizce cümleyi yazıp da hadi bakalım çevirelim, hmm, bu cümleyi mutlaka bilmelisiniz, bu kelime bu kelimedir, bu kelime bu kelimedir deyip de böyle e, sadece düz bir çeviri yapmak istemiyorum. Öğretmeye çalışıyorum. Hangi ekin bize neye denk geldiğini, hangi yapıları aslında bilmezseniz, hangi cümleleri kurmaya çalışıyorsunuz da bir türlü döndüremiyorsunuz. Bakın sizin es geçmemeniz gereken küçücük bir harf var. Bizim için causative gibi kocaman bir yapı. Ya da bakın şurada görmeniz gereken bir L harfi var. Bu L harfi bizim için önemli bir pasif yapısı. Burada mıştı mişti dediğimiz ekimiz var. Bunlar tenslerimiz için de önemli şeyler. Ya da az önceki gibi cümlede needn't, shouldn't dediğimde gerekliliklerden, geçmiş gereklilik, geçmiş ödev, görev, yükümlülük, bunun gibi şeylerden bahsederken bizler kiplerimizi kullanıyoruz. Onlar da tabii ki modalları kullanıyorlar. Bu yüzden aslında her şeyin İngilizcesi var arkadaşlar. Bakın bir şeyin İngilizcesi, yani İngilizceden Türkçe'ye de Türkçeden İngilizce çeviri yaparken dikkat etmeniz gereken unsurlardan bir tanesi şu. Kültürel ve ünlemsel bazı şeyler çevrilmeyebilir, oturmayabilir. O kelime bize oturmayabilir. Ama ya da onların kelimesi bize oturmayabilir, bizim kelimemiz onlarda bulunmayabilir. Fakat düz, daha kültürel ve belki duygusal, belki hmm, edebi, bunun gibi şeylerin haricindeki her şeyin İngilizcesi ve her şeyin Türkçesi vardır. Bütün dillerde insanlar komünikasyon kurmak için belli başlı kodlara, kelimelere ve sayılara ihtiyaçları vardır. Ve bunların hepsi bir semboldür. Fakat her birinin karşılığı vardır. Bunun İngilizcesi yok. Onlar böyle söylemiyor. Bunun Türkçesi yok. Biz böyle bir şey hiç kullanmıyoruz. Hayır, benzeri de olsa aynı tepkileri verdiğimiz sürece, hani doğa gereği, yaratılış gereği bütün insanların verdiği tepkiler, bütün insanların verdiği e, o duygusal reaksiyonlar aynıdır. Bunların söyleyişi de ağzımızdan çıkış şekli farklı olabilir. Bunlarla ilgili de ayrıca böyle bir şeyler yapabiliriz. Ben bir derleme toplama yapabilirim ama şunu izah etmeye çalışıyorum. Her kelimenin ve cümlenin birbirine karşılığı vardır. Olmama ihtimali yoktur arkadaşlar. Evet, şimdilik benden bu kadar yine. Ee, gelecek olan tepkilere, yorumlara ve ihtiyaçlara göre şekillendirmeye çalışıyorum videolarımı ki her zaman için size yararlı olsun. Ee, tekrardan ilginize, alakanıza çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki dersimizde tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.